Bugün sizlerle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte LOSTMİNER Survivor'ın kaldığımız partıyla da beraberiz. Arkadaşlar evet, bu partta çok gelişeceğiz. En son partta neler yapmıştık ya? Ulan çok gelişmişiz lan biz. Arkadaşlar. Neyse birazcık şey yapalım, dur. Burada gereksiz eşyalar var. Brezilya odun mu? Arkadaşlar fakirliği görüyorsunuz mu? Fakirliğin gözü kör olsun, yemin ediyorum. Neyse şunları çevirelim de bir işe yarasınlar. Wood planks bu ne? Wood planks yani aynı şey. Lan! Oha, ta buraya gitmiş. Arkadaşlar burayı bilmeyenler için burası bizim gizli yer altımız. Bizim yani. Bu bölüm çok fazla odun kasacağız. Hatta dur, bu gidebileceğim bir yer yok. Neyse aslında ben bir uyusam sabah olsa. Evet arkadaşlar, sabah oldu şimdilik. Yanımıza birazcık buğday yemek alalım. Yemeğimiz çok yok. Orada toprağımın neden 31 tane olduğunu sormayın. Belli başlı sebeplerden ötürü. 31 tane. Şurada ne var lan? Ha, orası antik yer. Evet. Vallahi bir tek alalım da çünkü çok toplayacağımız için. İşte bu işini bitirdik. Ekip hemen geliyorum. Arkadaşlar ektim görmüş olduğunuz gibi. Hemen şimdi kendimize bir tane balta yapacağız. Ama dur, odunumuz yok. Bir de şu gereksiz eşyalar, o değişik eşyalar. Şu magmayı buraya koyacağım aga. Sonra şişeye pek ihtiyacım yok. Sonra mantar. Mantar niye burada, neyse. Kurbağa bacağını çok işime yarayacağını düşünmüyorum. Bunlar kalsın, ağaç bulursak lazım olacak. Yemeğimiz var. Şeyi bırakabilirim. Ya da neyse kalsın şimdi. Kömürle çok işime yarayacağını sanmıyorum.
Bir de benim şeyim yok muydu? Şimşek çaktı. Abi bunun nesi gereksiz Allah aşkına? Ama bunun nesi gereksiz? Bunun nesi gereksiz? Bunun nesi gereksiz? Şimdi balta için bayağı bir materyal lazım da materyal hiç yok. Hiç. Maden yapmam lazım. Gene madene gideceğiz. Gene. Oo. Adam herkes patlıyor, herkes dur dur dur. Bir de ben buraya zırhsız geldim ya. Zırhsız daha dikkatli olmam lazım. Bak. Turuncu topraklara hemen geldik. Bakır alabilirim. Bir tane daha bakır. Tamam, bir tane daha bakır yeter artık. Bir tane daha bakır. Arkadaşlar neden bana çok şimşek çakıyor ben de bilmiyorum. O akrep var. Altında varmış. Bu varmış. Ha arkadaşlar bu arada size bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Çok uzun zamandır video atamıyorum. Sebebini belki siz de biliyorsunuzdur. Sebebinin tabii okullar açılması. Biz de insan olduğumuz için biz de işimiz var yani. Biz de iş olarak bunlardan iş yani işimiz olduğu için böyle yapıyoruz. Yani neyse şimdilik maden bulup geleceğim. Arkadaşlar bu arada dur. Nasıl yapacağız bunu? Ya. Mecbur bunu yapmak zorundaydım. Yoksa böyle olmazdı. Arkadaşlar bazen bu arada kayıt açık olmuyor. Sorun oluyor. Aa demir. Demir. Sonunda demir buldum. Demirler benimsiniz. Hem de evin. Meşale. O aşağıda kanlı iskelet var. Hayır. Biz yolumuza devam edelim.
Ha, o tüccar gibi şeyler. Lan. Gel gel. Oğlum çok zor öldürmesi. Üf, nasıl yapacağız? Heh. Heh, şimdi nane yemedim ben. Hop, şunu şöyle kapatalım. Ya of ya. Evet. Heh. Heh. Arkadaşlar böyle taktik buldum. Yani çok güzel kurtulabilirsiniz. Anahtar çıktı. Bizim hiçbir şeyimiz yoktu diye tahmin ediyorum. Yani yeni geldim. Lan. Madene. Bu bir sürü demir.
Demir, demir.
Hı?
Biliyor musun?
Hı?
Çok demir. Özellikle demir.
Kırıl. Hayır istemiyorum kardeşim. Arkadaşlar. <laughs> Ama bu arada artık kısa videolar açacağım ve yani aslında şey yapabilirim. Ayda bir video atacağım ama attığım videolar böyle yarım saatlik bir video olacak. Yani çok uzun olacak. Ben öyle daha çok izlenir diye tahmin ediyorum. Sizin bu LOSTMİNER Survivor'da yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Dur, acıktım, azıcık yemek yiyeyim. Oo, demir. Her yerde demir buluyoruz. Evet, buradan inelim aşağı. Oo, demir cennetine geldik. Aa, kahretsin, kazmam kırıldı. Eve dönmem lazım.
Ben madene gitmeden birazcık çubuk alıyorum ya da odun. Sen de öyle yap.
Şu slime'lardan yiyeyim de. Oo.
Vur bir tane. Tek mi atıyordu?
Tek atabilir, ben kaçıyorum.
<laughs> Ben de korktum.
Oo, bunu nasıl alt edeceğim?
O mavi mi?
Şimdi hayır. Sniper. Döndü arkasına.
Yok, kolay o ya. Oradan sola atsaydı bir şey olmazdı.
Belki olurdu.
Olmazdı. Ya ben kaç yıllık LOSTMİNER oyuncusuyum, sana güven.
Aynen aynen. Arkadaşlar ben bir yukarı çekeyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar şifreli sandık açtım. İçinden ne çıktı? Oo, demir kılıç çıktı. Oh my god, dur şunu atayım. Demir kılıç iyi, bakırı at. Böyle bir şey çıktı. Oo, çok iyi bir şey çıktı. Bu ne? Kazma çıktı. Çok iyi çok iyi. Çok iyi. Dur şunu at. Ya da dur atma, şunu at. Bunu al. Çok iyi şeyler çıktı arkadaşlar. Dur başka neyi atabileceğim bir şey. Şunu mu atsam? Şundan zaten yaparım. Şunu attım. Küreği alayım arkadaşlar. Bayağı bir şey çıktı. Yani arkadaşlar oyun benimle dalga geçiyor. Tamam yeter, çıkalım. Bu madenden çıkalım. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Öldüm. Ancak yani geri geldim de şunu at kullanmak zorunda kaldım. Maalesef ki kullanmak zorunda kaldım. Çok kötü oldu. Bu arada şu survival 10 dice. Neyse benim yün bulmam lazım acil. Bu hala yanan ne burada? Ha. Understand. Of, demirlere bak. Bundan kendime bir tane demir set çıksam fena olmaz. Demir setimizi de ettik yani. O değil de ben şey yapacaktım. Mesela dur şöyle bir şey yapalım o zaman. Ha. Bunları dur şunu alalım ilk önce. Sonra bunu çubuk yapalım. Sonra bunu gelelim. Bunu buraya alalım. Bunu böyle yapalım. Sonra bunu alalım. Sonra bunu da böyle yapalım. Ve baltamızı edelim. Şimdi tamam. Şimdi artık çıkabiliriz. Tabii yarın olmasını bekleyeceğiz.
Arkadaşlar yarın oldu ve şimdi aslında ben birazcık koyun avlamaya gideceğim. Hani bugün biraz öyle olacak. Lan burada misafirler var davetsiz. Hayır. Hayır. Öldürelim hemen hızlıca. Sen bana o adam olacak. İşte bu. Bak kendisi düştü. Tekrar yapalım. Bakalım kendisine de. Kellesini asalım evimize. O 3 tane öldürmüşüm arkadaşlar yani. Bu demek oluyor ki çok güçlüyüz. Bunlardan toplayacağım. Brazil Wood deyip geçmiyorum. Eskiden nefret ediyorum bunlardan ama artık etmiyorum. Şunu atacağım. Kemiğim var mı benim? Yok kemiğim. Evden kemik almam lazım. İşlerim çok zor. Hayat çok zor. Aşağıda creeper yüzüyor. Kırmızılım sana. Aa, kuş merhaba. Korktuğun için mi kaçtım ben? Ben sana ne yaptım da kaçtın gitti. Bir lastik dedim. Şimdi bak buraya gerçekten gereksizleri koyacağız. Gerçekten gereksiz. Ha, o gereksiz değil ama koyuyorum. Sonracığıma efendime söyleyeyim. Aa şey bundan düşmemiş ondan. Bu ne? Torrent make. Torrent. Torrent. İngilizcem çok iyi. İngilizcem iyi de okuyamıyorum. Torrent make. Yani bir şey yapmak mı anlamına geliyor bilmiyorum tam da. Şimdi bu kemikler ne yapıyorsunuz diyeceksiniz. Yani. Ama bu kemikler sevdiğim kemik. Arkadaşlar şunu ilk defa öğrendim. <laughs> Ben diyorum ki İskender bize nasıl saldırıyor yani. Çok büyük plak ayarlayayım. Yok istemiyorum kardeşim ya. Çünkü bizim işimiz var. İnsanların işi olmalı. Herkesin bir işi olmalı bu hayatta.
Arkadaşlar isterseniz VS videoları gelebilir. Onu söyleyeyim. Yani kiminle video atacağım, VS atacağım onu da bilemedim. Ama isterseniz yani siz isteyin, gerisi kolay yapacağım. VS videoları. Bu arada video 15 dakikadır 16 dakikadır çekiyorum videoyu. Ve yani hepsini büyüt. Şu göreve ne kadar kaldı? Oo, çok var. Arkadaşlar buraları hemen hızlandırıyorum. Arkadaşlar bakalım. Aa dur, son bir tane kalmış. Dur. Son bir tane kalmış. Evet, yaptık. Başarmış olduk. Bunu da başarmış olduk. Odun topladık. Bunları artık çelik bloğu yapayım. Yani çok işime yarayacaklarını açıkçası pek düşünmüyorum. Bunları çevireceğim de eve bir gideyim. Koşamıyorum sanırım var ya. Aç kapıyı. 52. Koy baba. Aa, tam yetti. Acaba. Artık yani biraz daha geçmiş olma yani. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, yani like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.